Merhaba değerli hocalarım. Bu videoda sizlere uzaktan eğitimde online sınav yaparken öğrencileri aynı anda Big Blue Button üzerinden nasıl izleyeceğinizi, yani gözetmenlik, gözetmenlik nasıl olacak bunları anlatacağız. Canlı dersleri oluştururken ve sınavları oluştururken nelere dikkat etmelisiniz bunları anlatacağız. Şimdi öncelikle ben öğretim elemanı olarak sisteme giriş yaptım. Buradan geldim. Öğretim elemanı danışmanlık işlemleri sisteminden geldim, tıkladım ve ders listeme ulaştım. Ben şu dersime eklemek istiyorum. Şimdi burada yapmanız gerekenleri söylüyorum ben. Ee, öncelikle e, dersinizin, şimdi şöyle anlatayım ben online sistemin mantığını anlatayım ilk olarak. Ee, bir kere her e, dersin sınavı o dersin olduğu ders programında, haftalık ders programında o dersin olduğu gün ve saatte e, yapılacak. Örnek olarak benim bu dersimi e, Perşembe günleri on otuz diye ayarlamıştık. Mesela benim bu dersim yirmi Nisan iki bin yirmi üç saat on otuzda. E, Ben geldim, şuradan tıkladım, canlı ders ekle dedim. Yani ben bir tane canlı ders ekleyeceğim. O canlı ders üzerinden öğrencinin kamera açmasını isteyeceğim. Öğrenci kamerasını açacak. Ben veya gerekirse davet linki göndereceğim bir gözetmen arkadaş öğrencileri sınav esnasında izleyecek. Yani canlı dersi bu amaçla kullanacağız. Burada bir ders anlatımı yapmayacağız. E, O yüzden ben geldim buradan canlı dersimi ilk, ön, ilk önce geldim oluşturdum. Ne yaptım? Şuradaki yeşil canlı ders ekle butonuna bastım, oluşturdum. Daha önceden oluşturdum e, bu konuyu. Daha önceki videolarımızda da anlatmıştık bunu. Tekrar anlatmıyorum o yüzden. Şu benim canlı dersim. Ee, yarın bu saatte ben bunu tıklayıp e, başlatabileceğim. Şu anda tıklamıyorum. on otuzda, yirmi Nisan on otuzda. Şimdi benim dersimin saati bu saatte. Ee, bir de sınav eklemem gerekiyor. Sınavı da şöyle yapıyoruz. Online sınava geliyoruz. Burada online sınava tıklıyoruz. Bir sayfayı yenileyeceğim. Sistemde bir yavaşlık var galiba. Evet, şu an açıldı. Burada ben daha önceden eklemiştim. Ee, bunu aslında silmeme de gerek yok. Şimdi ben size anlatacağım. Şimdi öncelikle biz şuradan e, YouTube üzerinde S B T U UZEM, S B T U UZEM yazarsanız, şuraya tıklarsanız bizim kanalımıza ulaşıyorsunuz. Kanalda oynatma listeleri kısmına tıklayıp burada öğretim elemanı yardım videolarımız var. altı videoluk. Bu altı videonun dört, beş ve altıncı videoları, son üç videosu sınav sistemini anlatıyor. Ayrıca burada sınav işlemleri diye üç videomuz da var. Yani aynı videolar burada da var, burada da var. Sınav işlemlerine tıklıyorum ben. Şimdi burada ne yapmıştık? Ee, sınav nasıl oluşturuyor? Birinci videoda, on dakikalık olan videoda bunu anlatmıştık. O yüzden ben baştan anlatmayacağım şimdi. Buradan e, aynı işlemler olduğu için buradan yapabilirsiniz. İkinci videoda soru türlerini anlatmıştık. Bu videonun aynı zamanda şuraya bölümü görüntüle kısmı geliyor şurada. Buna tıklarsanız şurada bölümler açılıyor.
Burada ilgili, ilgili bölüme e, tıklayıp da gidebilirsiniz. Örnek şuraya tıkladım. Beni o dakikaya attı. üç on yedi dakikaya attı. İstediğim şeyleri buradan izleyebilirim. E, buradan bilgi alabilirim aynı zamanda. Son videomuz dört dakika olan videomuzda da e, sınavla ders ilişkisini nasıl kuracağız onu anlattık. E, bunları daha önce anlattığımız için o yüzden şu anda tekrar anlatmıyorum. E, burada sizin dikkat etmeniz gereken nokta şu. Şimdi e, biz sınavımızı oluşturduk. Şuradan göstereyim. Online sınav oluştur kısmına geldik. Burada sınavımızı oluşturduk. Benim sınavım P E S yedi. Buradan düzenle diyorum. Şimdi siz düzenlemeyeceksiniz. Siz sıfırdan oluşturacaksınız. Nasıl? Ee, online sınav ekle kısmını videodaki gibi şuradan yeni sınav ekle kısmından tıklayıp ekleyeceksiniz. Size bu ekran açılacak. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Benim öğrencileri izleyebilmem için canlı dersim şuradan göstereyim. Kaçtaydı? Saat on otuzdaydı. Şimdi ben sınavı da on otuzda başlatırsam bu şöyle bir sıkıntıya yol açar. on otuzda hem canlı ders başlayacak, bütün öğrenciler kamera açacak, hem de sınav başlayacak. Şimdi öğrencilere bir süre vermeniz lazım aslında. Yani benim dersim, ders programında on otuzda ise sınavımı on kırk beşte yapacağım. Yani bir on beş dakika sonra yapacağım. Hatta şöyle yapayım. on kırk beşte başlasın, on bir kırk beşte bitsin. Yani sınavımızı oluştururken şu başlangıç bitiş zamanlarına bir on dakika veya bir on beş dakika geç e, oluşturmaya dikkat edin. Canlı ders süresinden on dakika geç olsun. Yani bunun nedenine gelince şöyle. Şimdi tüm öğrencilerin buraya katılması, tüm öğrencilerin kamera açması, işte kamera açarken ve mikrofon açarken sorun yaşayacaklar. Hepsinin bağlanması için onlara belli bir süre vermeniz gerekebilir. Bundan kaynak şöyle diyelim ki canlı dersiniz başladı. E, bu canlı ders esnasında işte diğer öğrencilerin buraya katılması, diğer öğrencilerin e, buradan tıklayıp kamera açması, bunlar belli bir zaman alacağı için e, o yüzden dedim bir sınav tarihini bir on dakika on beş dakika sonra ayarlayın dedim. E, burada göstermek istediğim bir nokta daha var. Öğrenciler e, buraya bağlandığında e, webcam açma izinleri olmayabilir. Onu ayarlamak için ne yapacaksınız? Şuradan kullanıcı listesi var, bakın şu kısımda kullanıcılar görünecek. Şuradan kullanıcılar yönet kısmından katılımcıları kilitle var. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan şu ikisini açmanız lazım. Bakın web kamerası paylaş. Bunun yeşil olması gerekiyor. Şu mikrofon paylaşın da yeşil olması gerekiyor. Bunları tıklayıp açmanız gerekiyor. Bunu uygula dediğinizde artık öğrenciler webcam ve mikrofon açabilecektir. Bunu e, dersin, yani bu izleme yapacağınız canlı dersin en başında, canlı ders başlattığınız anda bunu yapmanız gerekiyor. Buradan geldiniz, o izinleri verdiniz. Sonra öğrencilerin tamamı kameraları açtı. Dediğim gibi burada bir on dakika, bu işlemler esnasında on dakika on beş dakika süre geçebilir. Ondan sonra sınavı başlatacaksınız. Bunu düşünerek biz on kırk beş ve on bir kırk beş yaptık. Sınav süresi bir saat yaptık.
E, bu şekilde sınavımızı kaydettik. E, ne yaptık? Sınavımızı ekledik. Bu kadar. İşlem bu kadar. Öğrenci e, sınav saatinde canlı derse katılacak. Kamerasını açacak. Ondan sonra da gelecek öğrenci ekranından sınavlarım kısmından e, sınavına girecek. Öğrencinin yapması gereken de bu. Biz öğrenci videosunu ayrıyeten paylaşacağız zaten. E, evet, başka bir videoda görüşmek üzere.